Arkadaşlar öncelikle herkese iyi geceler dilerim. Şimdi bugün yine benim takibime takılan hisse senetlerinden bir tanesi şöyle GEREL Elektrik, Gersan Elektrik, kodu GEREL olarak geçiyor biliyorsunuz bizim İstanbul borsasında. Bugün bu hisse senedini analiz yapacağız. Fakat bu hisse senedimizin analizine başlamadan önce kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zilimizi açalım ve hiç vakit kaybetmeden hızlıca hemen analizimize başlayalım. GEREL Elektrik ne durumda onu bir kontrol edelim. Şöyle 8500 endekste 35.04 TL'yi görmüş. Çok güzel yükseliş trendi içerisinde olan bir hisse senedi. Şöyle görüyorsunuz. Şuradan şöyle yapalım bir. Şunları bir silelim. Trendimizi gösterelim. Şurada çok güzel bir yükseliş trendi içerisinde bu hisse senedi. Şöyle şuradan bakalım. Şöyle şöyle yavaş yavaş. Şöyle yükseliş trendi içerisinde hiç bozulmadan çok iyi bir çıkış yapmış. Görüyorsunuz iki mavi çizgi arası GEREL Elektriğin yükseliş trendini gösteriyor ve 35.04'e kadar 8500 endekste zirve noktasını yapmış. Şu tarihte, tam şu tarihte şöyle şurada bir yükseliş trendi başlatmış. 17 Şubat 2023. Yani 2023 yılı zaten grafikte net olarak görünüyor. 2023 yılı GEREL Elektrik için iyi bir yıl olmuş. Hisse senetleri için iyi bir yıl olmuş. Grafik soldan sağa doğru 45 derece açıyla görüyorsunuz ne kadar güzel tatlı tatlı yükselmiş ve güzel bir seviyelere gelmiş. Ne kadar bir yükseliş yapmış onları da bir ölçelim şey olarak. Şuradan yüzdelerini ölçelim. Yüzde abu, harika ya, harika. Ne diyoruz? Enflasyon Türkiye'de yüksek diyoruz. Faizler enflasyonu karşılamıyor diye şikayet ediyor arkadaşlar. %320 yükselmiş bir hisse senedini konuşuyoruz. Yani şöyle Şubat 10 aylık bir dönemde, 10 aylık bir dönemde %320 yükselmiş bir hisse senedini konuşuyoruz. Hangi faiz yarışabilir? Hangi faiz yarışabilir GEREL Elektrik gibi hisse senetleriyle? Ne kadar zamanda yaptığını da ölçelim. Şöyle bir bakalım ne kadar zamanda yapmış bu hareketi. 10 aylık bir dönemde de tam net günlerini ölçelim. Şöyle 250 şu tarihi koyarsak 270, 300 gün olursa 10 ay olur. 9 ayda 9 aylık dönemde %320 yükselmiş GEREL hisse senetleri. Fakat son günlerde yine dikkat çekmeye başlıyor. Biliyorsunuz endeksin geri çekilmesinden dolayı Gerel Elektrik'te de biraz geri çekilme hareketi oldu. Fakat yükseliş trendi bozulmamış. Yükseliş trendi bozulmamış. Hala yükseliş trendi içerisinde 35.04 TL'den 24.86 TL'ye kadar geri çekilme hareketi yapmış. Fakat son bir hafta içerisinde Gerel Elektrik tekrar alım sinyalleri üretmeye başlamış. Görüyorsunuz 17 Kasım 2023'ten itibaren alım sinyalleri üretmeye başlamış. Bugün tekrar alım sinyalleri üretti Gerel Elektrik. Bugün dikkatlice Gerel Elektrik'in hareketlerini izledim ben. Gerel Elektrik ne yapıyor diye. Son bir hafta içerisinde 22 günlük hareketli ortalaması 27 24, 22 günlük ortalaması 27.83 seviyelerinin üzerine çıkmış. Fakat bugün 55 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kapatmış. 22 günlük hareketli ortalamasının 20 kuruş altında kapatmış. Şurada görüyorsunuz. Bugün tekrar bir alım sinyali üretti Gerel Elektrik hisse senetleri. Yani bir alım sinyali üretme telaşı içerisinde. Endeksi bugün zaten gördünüz. Biraz akşamüstü şey yaptı. Ne diyeyim ben size, akşamüstü bir türbülansa girdi yine. Fakat korkulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tabii Gerel hisse senetleri de böyle bir yüzde nasıl anlatayım 4 artıları gördü. Bugün yakından takip ettim Gerel Elektrik hisse senetlerini. Yani avucumun içinde çok sıkı takipteydi bugün Gerel Elektrik hisse senetleri. Şöyle bir %4'leri gördü. Tabii akşamüstü gelen satışlardan %2'sini kaybetti. Tekrar artı %2 virgül eksi 5 olarak kaybetti. Şimdi Gerel Elektrik çok istikrarlı gidiyor. Acaba nedendir diye bunları bir araştırmamız lazım. Şöyle şimdi şunları da bir söyleyelim bakalım. Direnç noktaları nerelermiş Gerel Elektrik'in? Şuradan kapanmış. Şurada direnç noktası var. 29.50 birinci direnç noktası. 29.50 birinci direnç noktası. İkinci direnç noktası da neresi? 30.66 direnç noktaları satılırsa, satış gelirse destek noktalarını da söyleyelim. Şuradan tepki verdiğine göre 27.12 destek noktası, birinci destek noktası. Orasını da düşürürse ikinci destek noktası 25.88. Destek ve dirençlerini de söyledik. Gerel Elektrik 2023 yılı Karlılık oranlarını da açıklamış. Yani bilançosunu açıklamış. Onu da bir okuyalım. Orada da bir bilgi sahibi olalım Gerel Elektrik hakkında. Gerel Elektrik ne demiş 2023 aylık, 2023 9 aylık bilançolarında? Şu sarı çizgi içerisine aldığım bilanço özeti. Şimdi Gerel Elektrik'in bilançosunu da birlikte okuyalım. GERSAN Elektrik 2023 yılı 9 aylık konsolide net karı 39 milyon 142 bin TL. 2022 yılı 9 aylık kar oranları 19 milyon 724 bin TL. Yani bunu kafadan şöyle hesapladığımız zaman Gerel Elektrik kar oranlarını %100 oranında arttırmış. Yani Gerel Elektrik iyi bir performans yapmış 2022 ile 2023 arasında. Görüyorsunuz güzel bir kar oranı çıkarmış. Karlılık oranını %100 arttırmış. Gerel Elektrik'i tebrik ederiz. Hisse senetleri de çok iyi performans yapıyor. Onu da izliyoruz yani. Bugüne mahsus değildir bizim Gerel Elektrik'i izlememiz. Gerel Elektrik'i yakından takip ediyoruz. Güzel bir şirket. Hisseleri de çok güzel performans yaptığını söylemiştik. 9 aylık dönemde %320. Hangi faiz? Hangi faiz? Yani Türkiye'de faizler Avrupa ülkelerine göre yüksektir. Tamam, Avrupa ülkelerine göre bizim faiz oranımız yüksektir ama 9 aylık bir dönemde de %320 Gerel Elektrik hisse senetleri faiz yani hisse senetleri %320 prim yapmış. Yani hangi yüksek faiz %320 verdi? Çıksın bana birisi desin ki faiz yani faiz iyi para. Ya faiz, borsayla faiz yarışamaz bir kere ya. Biz yıllardan beri bu işin içindeyiz. Yani faizle borsa yarışamaz. Yani siz sadece girdiğiniz hisse senetlerine yani giriş çıkış noktalarını iyi kontrol ettiğiniz zaman, yani en yüksek faiz bile ben %120 2000'li yıllarda, 2000-2001 yıllarında Türkiye'de rekor faizler vardı. %120 bankalar faiz veriyordu. Borsa çılgın çılgın karlar yapıyordu. 2000, 2001, 99 yıllarında. Ya faiz yükselmiş. Ya ben hisse senedimi, malımı, yani elimdeki malımı biliyorsam isterse faizi ben %70 faizde de %80 faizde de %90 faizde de 2000 yılında 2001 yılında Türkiye'de faiz oranları %120 idi ve ben borsanın içerisindeydim yani. Yani faiz ne olmuş? %40 olmuş. Gülüyorum, yemin ediyorum gülüyorum. Yani %40 faizde hisse senedini satan adamlara hayretle hayretle bakıyorum. Bir şey diyemem. Gerel Elektriği beğendim. Birazcık şöyle 22 günlük ortalaması 27.83, 22 günlük ortalamanın üzerinde şu noktalarda kapanışlar yaparsa Gerel Elektrik şu nokta şöyle sarı işaretle şu noktada bir kapanış yaparsa Gerel Elektrik çok harika yerlere gideceğine inanıyorum. Sadece Bir gün iki gün yani cuma ve nasıl anlatayım, pazartesi günlerini Gerel Elektriğin hareketlerini yakından takip etmemiz lazım. Şu nokta 28.90 TL ve üzerinde bir kapanış yaptığı zaman Gerel Elektrik çok iyi yerlere gidecektir. Karlılık oranını söylemiştik. 2023 9 aylık bilançolarını söylemiştik. Hemen çabucak diğer finansal oranlarına da bakalım. Gerel Elektrik ana pazarda işlem görüyor. Perşembe günü itibariyle 89 milyon liralık çok güzel bir işlem hacmi yapmış. Orasını beğendim. Finansal oranlarını, karlılık oranlarını beğendim. FK oranı 34. Gerel Elektrik'te biraz FK oranı yükselmiş. FK oranına dikkat. Orada biraz dikkat çeken konu var. Şöyle diyeyim, halka açıklık oranı %81 çok yüksek. Gerel Elektriğin halka açıklık oranı %81 olması çok yüksek oran. Orada dikkatli olalım. Sermayesi 80 milyona karşılık sermayesinin nasıl diyeyim, sermayesinin %50'si kadar kar çıkarmış. Geçen yılın 2022 9 aylık bilançolara göre kar oranını 2023 9 aylık bilançolarında %100 arttırmış. Hisse senedi performansı olarak çok iyi gittiğini söylemiştim. Karlılık oranlarında iyileşmeler var. Sadece hisse kapanışı olarak 22 günlük hareketli ortalamanın üzeri 27.83 üzerinde, yani 28.50 civarında kapanışlar gördüğümüz zaman Gerel Elektrik hisse senetleri yine böyle yatırımcılarını memnun edecek konumdadır. Genel olarak Gerel Elektriğin hisse ve finansal oranlarını beğendim. Yani tabii hisse senedi alıp satarken de piyasayla, yani endeksle birlikte paralel edersek daha başarılı işler yapacağımıza inanıyorum. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Şöyle Gerel Elektrik şu noktalardan bahsetmeye çalışıyorum. Şunu şöyle yapabilirsek. Evet. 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 Şuradan görüyorsunuz. Düşen kırılımdan çıkıp yükseliş bölgesine, yani alım sinyalleri ürettiğini görüyoruz. Alım sinyalleri üretiyor, görüyorsunuz. Yani şu az önce çizmiş olduğum şu sarı düşen kırılım çizgisinin üzerine çıkmış ve alım sinyalleri üretiyor. Kısa vadeli alım sinyalleri üretiyor. Fakat Tam böyle maksadıyla 22 günlük hareketli ortalamanın üzerinde 28,5 civarında 28.50 TL üzerinde kapanış görmemiz daha mantıklı olacaktır diyorum ve Gerel Elektrik üzerinde bugünlük söylemek istediklerim kısaca bu kadar. İlerleyen günlerde tekrar Gerel Elektrik'in videolarını çekeriz. Maksat kısa süreli hızlı hızlı son durumlarını kontrol etmek. Amacımız odur. Elinde olanlar yani bizim bilgilerimizle kendi bilgilerinizi kıyaslayın. Ona göre kararlarınızı verin. Son olarak söylemek istediğim burada görüyorsunuz ekranın alt kısmında benim telefon numaram, adım ve soyadım ve telefon numaram yazıyor. Elinizdeki hisse senetlerinde sıkıştığınız bir durum olursa, çok eksilerde, çok yatay gidiyorsa hisse senetleriniz, şu numaradan beni ekleyebilir. WhatsApp üzerinden bana elinizdeki hisse senedinin son durumu hakkında bilgi alabilirsiniz. Hisse senedinizin kodunu söylemeniz benim için yeterlidir. Ben size gerekli analizleri WhatsApp üzerinden gönderebilirim. Oradan bir yardımcı olabilirim. Ek bir yardımda bulunabilirim. Çünkü bütün hisse senetlerini videosunu yapamıyoruz. Yani sizin videonuz, sizin elinizdeki hisse senedin videosu benim kanalımda çıkmamış olabilir. Öyle acil bir durumunuz varsa WhatsApp'tan acil olarak hissenizin son durumunu öğrenebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar dilerim.